Engelli Eğitim, Kültür, Sağlık, Spor Vakfı Engelsiz Gülümse Projesi ile Engelli Dernekleri Federasyonumuzun Engellilere Gönüllü Destek Projesi kapsamında Azerbaycan'dan gelen engelli gönüllülerimizle birlikte haftalık değerlendirme toplantısını yapmaktayız. Bir hafta boyunca engelli gönüllülerimiz buradaki başka engellilere gönüllü çalışarak yardımcı oldular. Bu faaliyetlerini yaparken bu haftanın yöneticisi işitme engellimiz Kuruman idi. Soyadı neydi Kuruman'ın?
Rızayeva.
Rızayeva. Tamam. Dur. Kuruman Rızayeva idi. Şimdi o yönetim yaptı. Şimdi bu hafta boyunca neler yaptık? Neler yaptık? Sırayla soralım. Bu hafta Sevgi neler yaptınız? Ha?
Ben haftaydım.
Sen aynı zamanda ofis nöbetçisiydin. Aktivitelere de destek sağladın, değil mi? Neler yapıldı? Neler yaptınız Sevgi?
Ee, ben pek aşağı düşemedim.
Aşağı düşemedin.
Yani maalesef.
Bu bir iki çok yoğun olduğu için aşağı inmedim.
Evet, evet. Evet.
Bu hafta yeni haftasıydı.
Ha?
Yılbaşı haftası.
Yılbaşı haftasında etkinlik yaptınız değil mi?
Evet.
Çok güzel. Bravo. Bravo. Yılbaşı Yılbaşında neler yaptınız?
Burada düzenledik, yemekler yaptık.
Evet. Yılbaşı zaten e, Salı günü yılbaşıydı.
Evet.
Çok güzel. Onları düzenlediniz. Yemekler yaptınız, değil mi?
Evet, güzel.
Yiyecekler hazırladınız.
Aynen. Sonra çarşamba günü zaten tatildi.
Tatildi.
Tatil yaptık.
Perşembe, Cuma günü de yine faaliyetlere katıldınız.
Evet, çarşamba günü en son günüydü ama ben hiç katılmadım.
Evet.
Yukarıda işim vardı.
Yukarıda işler birikmişti değil mi? Bu yılbaşından dolayı da biriken işler vardı.
Evet, temizlik falan.
Temizlik falan vardı. Bir de bu kap kaşık yukarıdan aşağıya indirildi. Aşağıdan yukarı çıktı. Hepsini yerli yerine yerleştirmek falan derken
Evet.
Evet, yaptım.
orada meşgul oldum.
Ben oranı, buranı toparladım. Tabakları falan koydum yerine.
Evet.
Buxarla birlikte.
Evet. Kuraman'la birlikte. Evet. Çok güzel.
Oradan abi de yardım etti sağ olsun.
Evet.
Medine de yardım etti sağ olsun.
Evet.
İşte bu kadar.
Bu kadar. Peki.
Hem de dans yaptık. Yeni yılbaşı alakalı Enare ile.
Dans yaptınız. Evet.
Evet, milli dans.
Hepsi yadımda tutmuyordu.
E peki bu dansları sen nasıl yaptın bu dansları?
Hı hı.
Bilmiyorum ama değerlendim.
Sen bu dansı nereden öğrendin bu dansı?
Bu dansı Anire Hanım var. Zaman öğrendim.
Aynur Hanım mı öğretti sana dansı?
Evet. Bir müddet Anire Hanım'ın yanında oldum.
Hı hı.
Öğrendim.
Orada öğrendin.
Ha, biraz oradan öğrendim. Biraz televizyondan falan öğrendim. Ben aslında çoktan biliyordum. Ama kursuna gitmedim.
Evet.
Dans kursuna.
Evet. Mesela sen e, müzik eşliğinde dans ediyorsun ya, müzik olmasa da edebiliyor musun?
Evet.
Müzik mi dansı böyle e, hareketlendiriyor?
Bence müzik.
Müzik değil mi?
Ben müziksiz hiç dans edemem. Müzik olması lazım ki ritimle gidebileyim.
Evet.
Evet.
Hmm.
Evet.
Bir de ben hiç dans etmedim. Bu ömür boyunca hiç dans etmedim.
Bu Sevilay hocanız size bu şeyleri aldı değil mi? Yılbaşı süslemelerini.
Evet.
Yılbaşı o kafamıza koyduğumuz neydi?
Bakın. Ee, şapka Yılbaşı
Şapka mı?
Evet,
şapkası.
Yılbaşı şapkası değil mi?
şapkaydı.
Evet.
Evet.
Onlardan aldı, o süsleri aldı.
Sonra gözlük, gözlük aldı.
Yani gözlükler vardı.
Bir de e, böyle bir oyuncak vardı.
Üfleyince böyle e, Pinokyo gibi şey.
Sürekli kullanıyordu.
Pinokyo burnu uzuyor, kısalıyor gibi değil mi?
<laughs> Evet hocam, aynı öyleydi.
Çok güzel. Ya çok eğlenceli oldu aslında.
Evet hocam.
Size bir şey değil mi?
En eğlencelisi orada hediye dağıtmak.
Değil mi? Hediyeleştik değil mi?
Buradaki o tesadüf hiç unutulmayacak.
Çekiliş yaptı hocamız. Herkes birbirine çıktı. Hediye bak. Ben Medine, Medine bana çıktı.
Evet.
Ama Medine cüzdanıma koydum. Hediyeyi alacağımız güne kadar açmadım. Kime çıktığını ben de bilmiyorum.
Evet.
Bana sordular, bilmediğim için ne söyleyeyim? Açmadım.
Evet.
En sonunda açtım ki Medine.
En son baktınız.
He, en son baktım ki Medine.
Aşk olsun.
Çok sevindim.
Ben de zannettim ki birimizin adı çıkacaktı size.
Ondan sonra
Ya benim ya Sevgili ya Enare'nin.
ama bu şans kura çektik mecburen.
Evet ya.
Çıktı yani.
Evet.
Medine'yi aldım. Ben de Kuraman'a çıkmışım.
Evet.
Kuraman'da, Kuraman'da çok güzel süslü bir şey almış.
Onun
Ben hayatımda ilk defa gördüm öyle bir şey. Dumanlar <laughs> birikiyordu.
Kur'an'ın sevgi güzeldi. Yani hediye sevgi güzeldi.
He. Evet, evet. Peki, e, sen neler yaptın geçen hafta?
Ben de bu, ben de böyle, ben de böyle hazırladım.
Medine, oraya da bakarak konuşalım.
Size kek yaptım.
Evden kek yapıp getirdin değil mi?
Evet, kek yaptım.
Evet.
Evet.
Ben de salata yaptım.
Evet.
Annem bir şey yapmadı mı Medine?
Ben yaptım.
Sen yaptın.
Ablamla ben.
Annen yapsa zaten o kadar güzel yapamaz. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Evet.
Çok güzel. Ozan sen neler yaptın geçen hafta?
Geçen hafta e, el işimi e, tamamlamaya çalıştım, uğraşı verdim, büyük bir uğraşı verdim. Ama biraz aksaklıklar e, e, oldu ama o da şeyden kaynaklıydı. Kızların etkinliğine katılmasıydı. Bir de ipi çektiğimde, doğru yerden çektiğimde ipi e, kördüğüm oluyordu.
Evet.
Canım daralıyordu, bırakıyordum kördüğümü açması zor olur diye.
Tembelim demiyor, tembelim demiyor.
Adam senin oluyordu.
Hocam tembelim demiyor da dolaylı yoldan anlatıyor.
Orada.
Yani can daraldığından hocam gerçekten öyle.
Valla ben
Ama Ozan çok çalışkan da bir şanssızlık olmuş. İp düğümlenmiş.
Tabii.
Kördüğüm oldu.
Hay aksi üç aydır ip düğümleniyor ama.
Öyle mi?
Ama şey bir de işte dediğim gibi hocam kızların etkinliği falan filan.
O Aynagül geldiğinde o buradaydı. Aynagül.
Bir de uykumu alamama sorunu vardı evde yattığımda.
Evet.
Biraz geç kalkıyordum. Buraya da haliyle geç geliyordum biraz. Ondan, onun da etkisi var oturduğumda.
Ama tabii Ozan dün babam beni aradı.
Evet hocam biliyorum.
Benim işlerim vardı.
Söyle, söylemişti bana.
İşlerim vardı. Açamadım onu. Çünkü yurt dışıyla konuşuyordum. Açamadım. Akşam aradım.
Babanı aradım, konuştuk. Yılbaşını kutladım, o da benimkini kutladı. Ben de dedim ki, ben dedim, beni aradığın için çok teşekkür ederim dedim. Bir dakika dedi, sen beni aradın dedim. Ama dedim, sen daha önce beni aradın, ben senin telefonunu açamadım dedim.
Yanlışlıkla aramıştım.
O da diyor ki, ben diyor aramadım diyor, yanlışlıkla aranmış olabilir diyor. Ben de dedim ki yanlışlıkla da olsa güzel bir şey oldu. Bak konuştuk dedim. Yeni yıllarımızı kutladık dedim. Öyle bir görüşme yaptık babanla o zaman.
Evet hocam.
Evet. Peki bu oturumu burada kapatalım. Bir daha neler yapsanız.
Burada resim yaptık.
Resim, evet.
Evet.
İşte bugün de bilgisayarın zararı, faydaları
Bilgisayar.
Hayırlı ve
hakkında konuştuk.
Ha.
zararlarını
Sen daha önce bilgisayar kullanıyor muydun? Öyle mi? Çok iyi, bravo. Burada sana Elnare mi öğretti? Öğretiyor yani.
Yok.
Hayır, biliyordu.
Biliyordu. Çok güzel.
Sadece e, bizim dilimizde yazamıyor. Böyle Rusça
Yazamıyor.
İşte e, Rusça biliyor.
yazıyor.
Türkçe mi yazıyor?
Yok.
Hayır, Rusça.
Rusça yazıyor.
Hı.
Ha, Rusça yazıyor. Rusça.
Rusça anlıyor. Şey mesela ben ona bir şey verdiğimde Rusça okuyabiliyor. Azerice okuyamıyor.
Ha, ha, olsun. E, peki Elnare sen neler yaptın bu hafta?
İşte Ertel'in dediği gibi e, kalan iki gün kalıyor. İki gün ha, yılbaşını şey yapalım.
Yok yok, yılbaşında dahil et yani. Tabii.
Tamam. E, yılbaşında genel olarak ki çok hararetli bir gündü. E, yemek
Birinci gün yemek yaptı evde.
Evet.
ben ev nöbetinde olduğum için ben hazırladım, buraya getirdim. Sevgi yaptı.
Ben de yaptım.
Ondan sonra aşağıda da işte el sanatları yaptık birinci gün arkadaşlarımla beraber. He, hepsine iş verdim. El sanatları yaptık. Sonra e, işte ikinci günde bu tedbirler oldu. Yani hazırlıklar oldu.
Yılbaşı günü.
Evet.
Süsleri falan yapıştırdık.
Evet.
E, pencere falan Kur'an süsledi sağ olsun. Böyle.
Turaman bunları yaptı öyle mi?
Evet.
Evet, bu ikisini Kur'an'dan yaptı.
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Diğer süsleri de arkadaşlarımız hazırladı. Kapıyı ben süsledim. İşte bu süsleri yapıştırdık.
Ha, çok güzel. Bak ne kadar güzel.
Ee, işte iki günde de, dördüncü günde de resim çalışması yaptık. Sonra da işte bugün de e, bilgis bilgisayarın, bilgisayarın zararı ve faydaları hakkında konuştuk.
Değerlendirme toplantısı.
Yani psikolojik olarak nasıl bize iyi mi geliyor, kötü mü geliyor onun hakkında konuştuk.
Evet.
Bilgi, bilgiler topladık.
Hmm, çok güzel.
Hı hı.
Peki, şimdi bu haftanın yöneticisi Turaman'dı.
Evet.
Ama ben de yönetici gibi bir şey oldum orada.
Sen destek sağladın. Elnare ona asistanlık yaptı yani.
Evet, hem e, Enare ile ben asistanlık yaptık.
Asistanıydım. Ha, Yaman da ben gelmese durmurdun ayağında.
Yo, sen olmayanda idare edildim da.
<laughs>
Sen olmayanda idare edildim.
Evet.
Ha, Yaman da idare edildi, gördük.
Evet.
Yani ahırda sonra şeyle istəyirəm.
Hocam biz buraya gelmesek bunun düğmesine basmasak kalkmıyordu.
Kalkmıyor. <laughs>
Ne yapabiliriz?
Evet. Evet. E, peki Turaman'ın yöneticiliğini değerlendirelim. E, burada e, Sevgi'den başlayalım. Turaman nasıldı, yönetti? Güzel yönetti mi? Çünkü onun işitme engelli olduğu için iletişim problemi de vardı.
Evet.
Evet.
İletişim problemi çok fazla var.
Çok fazla değil mi?
Evet. O iletişim problemi anlamıyor. Daha doğrusu o bizi anlamıyor. Biz onu anlamıyoruz.
Oraya bakarak konuşalım da güzel kız görsün.
Yo, biz, ben zaten anlıyorum. Siz anlamıyorsunuz.
Ee, <laughs> Biraz biz onu anlıyoruz ya o bizi anlıyor.
Konuş o zaman. Anlat derdini. Az önce çevir, çevir dedik sana.
İşte
Niye çevirmedin?
bunun anlattığını ben bile anlamıyorum.
Ha, konuş hadi bakalım.
Bu nasıl anlatsın? Bunun anlattığını ben bile anlamıyorum. Bu nasıl anlasın?
Demek ki bunu öğrenmen lazım.
Öğrenmiştim biraz.
Hani nerede o zaman?
Nerede?
Ülke, içeriden öğrendim ya.
Ha, görüyor. Beraber.
O zaman her bulduğunuz yerde ona kendinize öğrettireceksiniz yani. Anlatabiliyor muyum? Bu haftayı ona diyebilirdiniz.
Tabii.
Sen bize işaret dili öğret.
Tabii.
Renkleri, kalemleri, silgileri, masaları, ne bileyim işte orman hayvanlarını, dünya dünya tarihini, ne bileyim işte ülkelere.
Evet, her şey. Evet.
Bunların hepsini çıktı alıp ona gösterebilirdiniz, öğrenebilirdiniz yani.
Bir tane.
Günlük konuşmaları mesela merhaba, nasılsın, sağ ol, teşekkür ederim, günaydın, iyi akşamlar gibi.
Tabii. Bunu fırsata çevirip, çünkü işaret dili de önemli bir dil, onu öğrenebilirsiniz.
Evet.
Ben kendi haftamda mesela yaptırmıştım.
Tabii.
Biraz öğretmeye çalıştım.
Evet.
Biz biraz başlarda anlaştık.
Ama bunlar projeleri bitmeden öğrenin işitmeyi, işaret dilini. Tamam. Peki.
Ee,
Bir şey daha.
kargaşa biraz vardı bayağı. Sanki geçen haftanın kargaşası. Bu hafta da yardımcı.
Evet.
Ama her şeye rağmen yılbaşı güzeldi.
Yılbaşı.
Evet.
Ne kadar güzel yiyecekler hazırlamışlar.
Evet, yılbaşı dışında maalesef sıfır.
Evet. Evet. Sen nasıl değerlendiriyorsun yöneticiyi?
Güzel, beğendim.
Gerçekten mi?
Beğendim. Evet.
Evet.
Ben, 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 ben,
Ozan?
Ben de e, güzel buldum yöneticiliğini. Hatta bana e, iş verdi, yılbaşı dekoru yapmak amacıyla iş verdi.
Güzeldi.
Medine'ye e, e, şu duvardaki süslerden siyah olanla eflatun olanını yaptırdım. İki yeşille, yeşilin birini ben yaptım, birini e, yeşilin Sevilay Hoca bana yaptı, ben de çizdim, kestim. Ortasına da düğmeyi yapıştırdım uçları bir araya getirerek, getirdikten sonra en ortaya.
Evet. Evet. Hı.
Bir de pembeyi de yine ben yaptım. Pembe kar taneleri, tanesini. Böyleydi işte. Sonra hatta biraz önce de etkinlik, e, toplantıdan önce de yanıma geldi. Biraz çabuk yap dedi. E, El işaret, işaret diliyle. Böyle yavaş yavaş yapıyorsun dedi. E, huruma.
Haklı.
<laughs> Haklı yani hocam.
Evet.
Ama ben niye böyle yapıyorum? Çünkü özenli çalıştığım için huyu edinmişim. Onun için. İşte öyle. Ee, sonra bitirdim. E, bitirdim. Toplantıdan biraz önce bitirdim son tomurcuğu da. Şimdi e, biraz gevşeteceğim kasnağı haftaya, pazartesi. E, o yap, yapılmayan yerleri ortaya getirip oralarda yapıp bir an önce pulla boncuk e, şa, e, dikmesine geçeceğim. Belirli yerlerine. Öyle. Güzel, bana iş güzel yaptırdı. Sadece bana değil, her, hepimize.
Hı hı.
Tabii Sevgi ofis nöbetçisiydi bu hafta. Geçen hafta da ofis nöbetçisiydi.
Evet.
Ee, Bu arada onun ofis nöbetçiliğini de çok güzel buldum, harikaydı.
Evet. Tamam. Peki burada bu oturumu kapatalım. Bir dahaki oturumda kaldığımız yerden devam edelim. Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfı Engelsiz Gülümse Projesi ile Engelli Dernekleri Federasyonumuzun Engellilere Gönüllü Destek Projesi kapsamında kardeş ülke, değil mi? Bir millet, iki devlet.
Evet.
Azerbaycan'dan gelen engelli gönüllülerimizle beraber haftalık değerlendirme toplantısı yapıyoruz. Bundan önce iki oturum yaptık. Yapılan çalışmaları değerlendirdik. Şimdi bu haftanın yöneticisi Kurman'ı değerlendiriyorduk. Orada kalmıştı.
Evet.
Şimdi Ayten'e soruyorum. Kurman nasıl bir yönetim yaptı? Orta mı yaptı? Orta. Daha orta yapmasında iletişim probleminden de kaynaklanıyor değil mi? O işitme engelli. Diğer arkadaşların hepsi işitiyorlar. O yüzden iletişim kuramadılar. Onun da etkisi oldu mutlaka.
Ben asistanı olarak <laughs> çalışıyordum.
Evet.
Şey anlamadığı için çoğu şeyi mesela annesine arattırıyordum. Annesine diyordum ki anlatır mısınız?
Evet.
Anlatıyordu.
Anlatıyordu değil mi?
O iletişim aracıyla söyletmeye çalışıyordum. Ama çoğu zaman kendi hatasıydı. Niye? Çünkü telefonla konuşuyordu.
Çok konuşuyor değil mi?
Evet.
Ama
Ama biraz da ya- yapıyordu.
Bak şimdi o niye öyle konuşuyor biliyor musun? Onun konuşmaması lazım ama şimdi mesela bu kız konuşuyor. Diyelim ki havuç kafa konuşuyor. Ben duyuyorum.
Evet.
Ben konuşuyorum, o duyuyor. Dolayısıyla bir iletişim yaşıyoruz. O hiç kimsenin konuştuğunu işitmiyor. Kendisi de konuşamıyor. Sadece işaret dili. O zaman o ne yapıyor? Diyor ki ben buradan konuşuyorum.
Evet. Ya da ya da ya da.
Telefonla. Başkalarıyla konuşuyor. Mesela siz burada işaret diliyle onunla konuşma şansınız olsa belirli bir ölçüde, o zaman o telefona yoğunlaşmayabilir. Çünkü sıkılıyor o. Oradan konuşayım diyor. Bunlar diyor kendi aralarında konuşuyorlar.
Evet.
Ben konuşmasız kalıyorum diyor. Konuşmalarım olmuyor. O da oradan konuşayım diye. Bir de buna alışmış. Çünkü bunların toplumda da işaret dili bilen insan sayısı az olduğu için işaret diliyle konuşma, iletişim kurma şansını telefonla yazarak elde ediyorlar. Telefonla.
keşke hocam okullarda öğretilse ya. Keşke.
Öğretilse değil mi? Değil mi? Yani toplumda işaret dili bilen insanların sayısı arttıkça bunların sorunları da azalacak.
Öğretilmiyor. Evet.
Değil mi? Azalacak. Ee, peki. Başka ne diyorsun Elnare?
Ee, bir de hocam e, kendi haftasını planlamaya yardımcı oldum. Ama işte
Ona yardımcı oldunuz değil mi?
Evet.
işte sorun biliyor musunuz ne? Mesela gelip bana söyleyebilir. E, bugün bunu yapalım. En azından telefon aracılığıyla söyleyebilir.
Evet.
Ben de bunu icra edebilirdim ama ben ben şey yaptım yani
Maalesef
O tam anlayamadı belki burada ne yaptığımızı.
olabilir.
Daha çözemedi yani.
O da olabilir. Daha çözmemiş diyebilirim.
Çünkü annesine de dedim anlat, o yine anlamadı, böyle bak.
Çözmemiş değil mi? Siz de zorlanıyorsunuz onu anlatmakta.
Evet.
Annesini devreye sokuyorsunuz. Orada
Evet.
Ben
da şey
Annesini de belaya
annesine de
ama ama burada bir çözüm arayışı devam ediyor değil mi?
sokuyoruz.
Onunla iletişim kurmak için annesini de araya sokuyorsunuz, kendinizi de zorluyorsunuz. Sonuçta bir yine düşük düzeyde de olsa bir iletişim kurmayı başar, başarıyorsunuz değil mi?
Bir de hocam bir şey söyleyeyim mi? Hocam mesela sabah gel bir şey yapması lazım ki, işte ben de turuncuyu görevlendirdim ki turuncu bunu anlatmaya çalışsın.
Evet.
Ben biliyorum o zorlanıyor diye.
Evet. Evet.
Ben de turuncuyu görevlendirip ben bir şey yazıyor böyle bir şey yapmıyor.
Ben bundan nefret.
Ben de diyorum seni niye gösterdin diye çok da.
Hocam ben de bak, ben biraz da zorlanıyorum işaret dilinde. Onun için. Baş, anlatmaya çalışıyorum, anlamıyor.
Evet.
Mecbur kalıp buna yazıyorum. Mesela falan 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 falan.
Evet.
Evet.
Hocam bu bana diyor ki sen gel anlat.
Böyle yapıyor.
O zaman seni niye gönderdim kendim?
<laughs> Demek ki bu Gülzar işaret diliyle anlatabilirim diye bir cesaret gösteriyor. Gene geliyor sana, senin desteğine ihtiyaç duyuyor.
Ne yapayım hocam? Ne yapayım hocam?
Değil mi? <laughs>
Zorlandıkça, anlamadıkça ben daha da sinirleniyorum. Zorlanıyorum, sinirleniyorum.
Evet.
Sinirlendikçe bunun sinirimi buna çekiyorum.
Senin sinirlenme sebebin ne biliyor musun?
<laughs>
Çok buna baktığın için psikolojik olarak sinirleniyorsun.
Sen bundan sonra Gülzar telefona az bak. He, az bak.
Ben zaten diyorum, kurtuluyor benden usta.
He?
İnşallah yarabbim.
Onun senden kurtulması değil, onun senden ricası, sen diyor telefonla biraz arana mesafe koy diyor.
Gözün kör olacaq.
Telefondan kurtul diyor.
Zaten çoktan sordum.
Anladınız mı? Neyse.
<clears throat> Ee, sıra bende geliyor.
Bunun dünyası burada.
Ben, yok ben de bilmiyorum.
Senin dünyan burada. Bu
Evet.
Telefonda.
telefon için.
Telefon tabii güzel şey ama güzel amaçlar için kullanıldığı zaman güzel. Akıllı telefonlar. Ama bütün zamanımızı, enerjimizi alıyorsa bu başka bir şeye dönüşüyor.
Ama ben gönüllü çalışanda, ben Atatürk Üniversitesi'nde gönüllü çalıştım.
Yine başladı.
Ben telefon vermediler bana. Nasıl vermediler?
Burada da vermeyelim.
Diyorlar ki dolaba koyun sonra çalışın.
Burada da sabahtan geri gelmez herkesin telefonunu elinden almamız lazım.
E, o zaten bu yapmalı, bu yapmalı.
Cenki hariç.
İşte, işte hocam bugün onu elinden alamıyordu.
Sosyal medya hariç.
Vermiyordu bana.
Hə.
Diyor ki vermem.
Biz topluyoruz.
Annemle konuşuyorum falan falan diyordu.
Evet.
Sizi merak ediyor, size yazıyor. Sizi rahatsız ediyor.
Ama ben de anlamda açtığını görmedim. Başka işle meşgul ediyor.
Evet.
Başarılar rahatsız ediyor.
Bulamayınca bana yazıyorlar. Evet. Biz de onlara yazarız, deriz ki telefonlarını ellerinden aldık çünkü işlerini yapamıyorlar. Şu saatte geri vereceğiz deriz. Sonuçta onlar da anlarlar onu. Şimdi telefonları verilmiştir, toplanmıştır diye düşünürler. Sorunu çözeriz. Şimdi peki ofis nöbetçisi olarak da Sevgi ofis nöbetçisiydi. Sevgiyi nasıl değerlendiriyorsunuz ofis yönetimini?
Ee, yine diyorum.
Geleni gideni iyi ağırladı mı?
Yok, e, güzeldi.
Yox.
<laughs>
Değil mi? Ee, güzeldi her şey. İkramlamaları biraz e, unutuyordu. Ara, arada unutkanlık oluyordu ikramlamakta. Ama bir şeyde ben hoşuma gitmedi. Onun e, benim yerime karar vermesi ben hoşuma gitmedi. Sinir oluyordum hemen artık. Yani benim karakterim bu.
Evet.
İster sevgi olmasın, diğerleri olsun. Benim yerime kimse karar verende ben sinir oluyorum.
Evet.
Ha.
Sen her söhbətə öz karakterini qatmasan olmur. Her söhbətə öz karakterini qatır.
Yani, yani böyle ama Sevgi iyi kızdı. Bana yardım da etti, her şeyde yaptı. Ama şey, onun bu hareketi benim hoşuma gitmedi. Yani özür ediyorum.
Evet. Evet.
O da benim yerime karar vermedi. O da bu mecbur sokuyor işte.
Karar verdim. Evet.
Vermemesine.
Hocam bir hafta içerisinde sadece bunun dırdırını yaşadık.
Ben istemedim de.
<laughs>
<laughs>
Maalesef.
Kafamın içini yedim.
Ne diye? Sevgi benim yerime karar veriyor diye.
Hocam odamı değiştirelim.
<laughs>
Gidiyor zaten bir hafta sonra.
<laughs> İnşallah.
Ee, inşallah ya şu hafta böyle yönetiyor.
Aktarmayacağım.
Peki Elnare, sen nasıl değerlendiriyorsun Sevginin ofis nöbetini?
Bence çok güzeldi. Kendisi de söylediği gibi aşağı inemiyordu. Bu hafta gerçekten çok karga, kargaşalı bir gündü. Ben de onu çoğu zaman gidiyordum, bakıyordum ne yapıyorsun. Yardımcı oluyordum. Böyle.
Ben de
Sürekli çalışıyor muyum?
Evet, çalışıyor.
Evet.
Ama gerçekten iyiydi.
Ayten?
Evet. İyiydi.
Ayten sen nasıl değerlendiriyorsun?
İyi. Çok güzel.
İyi değil mi? Evet. Ayten, şimdi kızım senin gözünün bir tanesi görüyor, diğeri görmüyor, öyle mi? Bak ne oluyordu biliyor musun kızım? Bizim şimdi fotogrametri dersinde, fotogrametri e, bize mesela buradan o duvara kadar olan mesafe bana göre tahmin ediyorum altı veya yedi metre olabilir. Şimdi bu tahmin etme e, yetisini bize veren şey iki tane doğru kesişiyor. İki doğru. Buradan ben görüyorum, bir doğru buradan çıkıyor bu gözümden. Bir doğru da sol gözümden çıkıyor. Bunlar o duvarda kesişiyorlar. Bu duvarda kesiştikleri anda orası diyorum altı metre. Şimdi Ayten bizim gibi oranın altı metre değil belki elli metre olduğunu düşünüyor. Veya iki metre diyor, çok yakın diyor. Mesafe tayini yapamadığı için e, mesela bu dikişte falan da yürürken, arabaya binerken, inerken, trafikte falan o çok daha dikkatli davranmasına ihtiyaç duyuyor.
sağlıyor.
Çünkü şöyle bir şey, bakın mesela bir tane kalem verebilir misiniz bana? Kalem. Şimdi mesela bu kalemi bizim hocamız böyle tutturuyordu, bu kalemi. Diyordu ki şu elinizi böyle değil, dik olarak. Vurun, direkt buraya vurun. Ama nasıl yapın bunu? Tek gözünüzü kapatın, hiç açmayın. Bu şekilde vurun diyordu. Biz diyorduk ki biz vururuz. Çok kolay. Ama yapamayınca gülüyorlardı, komik oluyordu. Şimdi ben mesela burada Sevgi'ye değil. Sevgi bunu ama direkt. Elini böyle vuracaksın. Tek gözün kapalıyken. Kapat tek gözünü.
Ama mesafe tayini
Ama
Böyle,
tam ayarda olması
ama
böyle, böyle.
gerekiyor.
ama gözünü kapatırken bu parmakların arasından bakma. Olur mu? Tam kapat. Ha, şimdi elini getir buraya. Direkt. Direkt aramayacaksın.
Aradı.
Ama aradın, aradın, aradın. Sen yap. Gözler kapat.
Ben hiç yapamayacağım bunu biliyorum.
Direkt. Yap. Direkt bir çırpıda in. Vur. Yok. Yapma. Sen yap.
Ben yapabilir miyim?
Direkt direkt aramadan. Ha. Bak yapamıyorsun. Sen bunu yaşıyorsun değil mi? Senin yaşadığın bu işte. Burhan gel. Tek gözünü kapat. Direkt bak. Direkt üstüne.
Nasıl atacak? O tarafa yaklaştı.
Gel gel buraya gel. Bak arama. Şimdi direkt indiriyorsun. <laughs> Bak işte burada.
Şeye de denetelim, onunla yapabilir belki.
Evet, gel kızım. Gel Ayten bir de sen dene. Sen zaten tek gözünü kapatmana gerek yok. Görmüyorsun.
Aynen. Dik tutacaksın.
Direkt elini direkt buraya dik tut.
Parmağını dik tut.
Dik tut.
İşaret parmağını.
Evet.
Anlamıyorum.
Yukarıdan aşağıya indir.
İki, onu da kapattın kızım.
Yok o zaten.
Gören, gören gözün açık olsun. Gören. Sen gözünü hiç kapatma. Zaten görmüyorsun ya kızım.
Yukarıdan aşağı indir.
Aşağı indir. İndir indir. İndir kızım.
<laughs>
Bak bu, bu direkt üstüne indir. İndir. Olmadı.
Ben de deneyeceğim ya.
Tamam. İşte bizim fotogrametri dersinde görüşleri hoca anlatırken bize bunu anlatıyor. Şöyle.
Ama yaklaştım yani.
Hocam ben aldım.
Yaklaştın.
Aynen.
Ama gözün açıkken gördün ya. Şimdi gözünü kapat önce.
Hayır gör.
Tamam. Görüyor musun? İşte bu iki tane doğru kesişiyor.
Hocam vereyim mi size çay?
Kesişince mesafeyi tayin ediyoruz. Tahmin ediyoruz. Şimdi bu kızın bu güçlüğü var. Tek gözü görmediği için tek doğru. Tek doğru sonsuz, sınırsız gidiyor. Kesişmeyen doğru sınırsız gidiyor. Bu öyle görüyor. Buna mesela trafikte, el sanatlarında falan yardım etmek gerekir.
Tek gözü görünce yeterli olur hocam.
Ben de
Sadece şeyi ayarlayamayabilir.
Mesafeyi ayarlamaz.
Çizerken, yok çizerken çizimi ayarlayamayabilir.
Evet.
Ona destek sağlanır ama
ben, ben de yapabilir miyim?
Tabii.
yaparken güzel yapar.
Ben de böyle.
Tek gözünü kapat.
Böyle.
Dik tut ama. Pa- parmağını dik tut Medoş.
Medine, Medine böyle.
Aşağıya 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 tut ha.
Ha. Bak bulamadın, gördün mü?
Arıyor.
<laughs> Sana vuramam. Senin başaracağın, sana bir şey öğreteceğim. Onu bu kız yapabilir. Çünkü bunun el becerileri falan, vücuduna hakimiyeti iyi. Sana bir şey göstereceğim, onu yapacaksın. Bak ne yapacaksın, ne? Tamam. Peki, bu hafta bu toplantı, değerlendirme toplantısını kapatıyorum. Yani her hafta olduğu gibi daha iyiye yöneleceğiz, daha iyi şeyler yapacağız, daha başarılı olacağız. O dileklerle bu haftaki değerlendirme toplantısını kapatıyorum. Dikkatli ol, dikkatli. Bak. Bunu bir tane şey getir kızım.
Ne?
Boş kağıt getir, A dört kağıt.
Yukarıda.
Yukarıdan yazısız getir. Bir tane. Sen, sen yapabilirsin. Dikkatli ol, yapabilirsin söylediğini. Anlatsana, dikkatli etsin.
Ne yapacaksınız?
Ha?
Ne yapacaksınız?
Vallahi bu sizin için de, siz bunu sonradan deneyin. Ben şimdi benim arabanın koltuğunda, arka koltuğunda iki tane para buldum. Birisi düşürmüş.
Aa, bu olabilir.
Sen miydi? Ben de cebime attım.
<laughs> Paralar onu.
<laughs> Arabada, arabada buldum.
Hoca almış. Almış.
O akıl.
Evet.
<laughs> O arabayı sürerken arkaya bakmış, almış.
Evet.
Maşallah hocam bu arabaya da şey düşüyor.
Bu, bu, bu cebinden düşürmüş.
Hocam
Getir. Evet. Tamam. Bak.
Öyle ki paralı yok tane.
Ha ha ha, evet evet.
Bak. Şimdi bunun, bunun üstünde, bunun üstünde bu parayı koyacağız. Bu yere düşmeden duracak. Böyle. Bunun için, bunun için şuraya hafif iz yapıyoruz. İz. İz. İzi yaptık. İzi yaptık. Getirdik bunu koyduk böyle. Koyduk.
Hmm.
Ama sen yapabilirsin. Ha.
Şimdi öyle sadece öyle kalması lazım.
Tamam. Tamam. Zaten iz var burada.
Kalması mı lazım? Sadece öyle kalması mı lazım açınca?
Duracak. Para düşmeyecek yere.
Yani bunu açınca
Gergin, gergin durunca düşmeyecek.
ha. Sonra ben deneyebilir miyim?
biz yapabiliriz bunları.
Dene. Bir dakika. Dene, dene, dene. Dene tekrar. Sen yapabilirsin.